Şimdi e, lastik örgüsüne ilk önce ipi bağladım. Karşı siyah bir tane geçiriyorum. Birleştirdim. Şöyle bir tane daha yapalım, sıkılaşsın. Evet. Şimdi bu lastik örgüsünün yanlarından dikeceğiz. İçlerinden dikeceğiz. Şöyle yakınlaştırayım. Böyle yanlarından giriyorum. Yani normalde şuradan değil, böyle de değil ama şurada yanlarından biraz böyle örgü yünlü tiftik olduğu için çok da net anlaşılmıyor. Yakınlaştırdım ama bu kadar görünüyor. Evet. Şimdi siyah kontür, kordon örgüsü, onun da içinden şöyle giriyorum. Onu da lastik örgü gibi kabul edelim. Yanlardan çektirdim. Yine aynı hizada yan yana gelecek şekilde yakın yerden onun da aynı şekilde dikeceğiz yani. Bu lastik değil ama yine onunmuş gibi düşünelim. Şöyle bakın, hiç belli bile olmuyor dikildiği. Yine yanlardan giriyorum. Şimdi böyle çaprazlama yaptım arkasını. Burayı diktim. Bu şekilde. Buralarda düğmeler, böyle büyük düğmeler kullanacağım. Böyle dikiyorum.
Evet arkadaşlar, düğmeleri de dikerek bu projeyi tamamlamış olacağız. Bir de buharlı bir ütü yapacağım. Üzerine bir tülbent ya da ince bir kumaş koyarak ütüleyip iplerini çekeceğim. Şöyle iplerini de temizlemedim. Bunları da temizleyip içine çekeceğim. Böyle. Eğer bu projemi beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı merak ediyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olarak bana destek verirseniz çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.